Uzun ve sıcak yaz günlerinde oruç tutarken tok kalabilmek mümkün. Zira sahurda tüketeceğiniz tahin ve pekmez tok tutuyor, vücut direncini de arttırıyor.
Sahurda tahin pekmez yiyin, acıkmadan oruç tutun. Tokluğun sırrı tahin pekmezde saklı.
Öyle miymiş? Onu bilmiyordum.
Havalar sıcak, günler uzun. Oruç süresi yaklaşık 17 saat.
Tabii 17-18 saat tutuyoruz.
Sahurda tüketilen doğru besinlerle tokluk süresini uzatabilmek mümkün. İşte o besinlerin başında da tahin ve pekmez geliyor.
Susamdan yapılan tahinin tok tutucu özelliği bulunuyor. Hele bir de pekmezle karıştırılırsa hem lezzetli oluyor hem de mideye zararsız hale geliyor.
Tahin pekmez ikilisini sahurda tüketebiliriz. Yüksek yağlı yiyecek olduğundan dolayı yaklaşık 2 tatlı kaşığı tüketmesinde fayda vardır.
Sahurda tokluk için neler yapıyor?
Tereyağı, bal, ekmek, peynir, zeytin.
Tahin pekmez?
Tabii tok diyorsun, yiyoruz yani.
Tahin pekmez yalnızca tok tutmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudun direncini de artırıyor.
Ramazan nedeniyle açlık sürecimizden kaynaklanan metabolizma hızımızda azalmalar meydana gelir. Bu nedenle pekmez demir içeriği ve kalsiyum içeriği nedeniyle önemli bir besindir. Tahin yine susamdan yapıldığı için yüksek yağlı ve yağların tokluk verici özelliği vardır.
Sahurda tahin ve pekmez yiyor musun?
Evet, yiyorum. Ve kaşık kaşık da tüketiyorum.
İster ekmekle isterseniz kaşık kaşık tüketin ama siz siz olun, sahur sofranızdan tahin ve pekmezi eksik etmeyin.
Ancak sindirim sistemi problemi olanların tahin ve pekmez tüketirken dikkatli olmasında fayda var.
Sindirim sisteminde şikayetleri olan, gastriti, reflüsü olan kişilerin tahin pekmez tüketiminden kaçınılmaları gerekiyor. Sahurdan sonra yattıkları için mide şikayetlerine bağlı uykusuzluk problemleri daha çok gözükebilir.